Selim çıkın oradan Selim. Adamlar geliyor.
Selim komutanım yaklaşıyorlar. Hemen çıkmanız lazım. Komutanım çağrılarımızı almıyor musunuz? Çıkın oradan. Ali komutanım son 30 metre. Çatışmayı göze alamayız. Neredeler arkadaşlar? Biz neden göremiyoruz? Yön tayin edin.
Mağaranın güney kanadındalar. Son 10 metre. Devrem çıkın oradan.
Onlar bizi bulamazlar. Biz ki gölgeler ustasıyız.
Nihayet. Dinliyorum Ali.
Görev başarıyla tamamlandı komutanım. Terörist grup etkisiz hale getirildi.
Elinize kolunuza sağlık evlat. Kurdukları tuzağa kendileri düştüler.
Birkaç sıyrık dışında herkesin durumu iyi komutanım.
Beyaz Melek'ten haber var mı peki?
Çatışma bölgesinden ayrıldığımızdan beri bir haber yok.
Ya kendi başına hareket ederse olacağı buydu. Niye oradaymış peki?
Yani Travor'la füzenin yerini öğrenmek için buluştuğu kesin. Ama başka bir amacı varsa da bilmiyorum.
Füzenin Santa Marta'dan kalkan Rebecca isimli bir gemide olduğunu düşünüyoruz. SAT ve SAS komandolarıyla ortak bir operasyon yapmayı planlıyoruz.
Komutanım, bu işin arkasında olanların deşifre olması an meselesi.
Aynen öyle evlat. Atilla Yüzbaşı'nın katillerine bir adım daha yaklaştık.